Sevdalısı. İşte
Erzurum iki bin yirmi beş yılı Turizm Başkenti seçildi. Bu kapsamda kentte düzenlenen etkinlikler yıl boyunca devam edecek. Resmi açılış töreni içinse Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Erzurum'a gelecek.
yapımı süren çok sayıda tüneli ve yolu
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, E İ T iki bin yirmi beş Erzurum Turizm Başkenti programları kapsamında yirmi altı Nisan Cumartesi günü Erzurum'a gelecek. Turizm başkenti olan Erzurum'da düzenlenecek olan açılış töreninde yer alacak. Törende aynı zamanda Turizm Bakanları da bulunacak.
yaparsa tarım ve ormanda.
Yıl boyunca birbirinden renkli etkinliklerin gerçekleşeceği kentte yirmi altı Nisan Cumartesi ve yirmi yedi Nisan Pazar günleri de birbirinden farklı etkinlikler yapılacak. Etkinlikler sabah saatlerinden itibaren başlayarak akşam saatlerine kadar devam edecek.
Çat Belediye Başkan adayımız Seyhun.